Evet, merhaba arkadaşlar. İki tane duyurum var. Birincisi e, bir dövüş sahnemiz için tabii ki İzmir içinde e, kötü adam lazım. Şöyle iri yarı at hırsızı, kılıklı. E, eğer dövüş şeyi varsa veya spor e, temeli varsa daha iyi. Çünkü düşecek, kalkacak falan. E, düştü mü geri kalkabilecek adam lazım. E, dediğim gibi detaylar açıklama kısmında olacak. Detayları merak eden oraya baksın. Oraya baktıktan sonra ulaşsın bana. Onun haricinde trekking grubu kuruyoruz. Trekkingle ilgilenen, trekking yapmış arkadaşlar. Bunun daha fazla kriteri var. Aynı şekilde açıklamadan bakabilirsiniz. En azından bir iki kişi bile olsa kriterlerimize uyan, bizimle trekking'e gelebilecek birkaç kişi bile olsa bizim için kârdır. Umarız dövüş sahnemizde dayak yersiniz. Umarız trekkinglere birlikte gidebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç, bir iki kişi bile seçsek kârdır bizim için. Detaylı açıklamalar açıklama kısmında, lütfen okumadan ulaşmayın bize. Herkese selamlar, sevgiler.